Şimdi vesvese imanda bir şüphe değildir. Kalpteki imanın noksanlığından, azlığından, zayıflığından gelen bir şey değildir. Şöyle ki yani <clears throat> elbet mesela iman ettiği hakikatleri böyle tahkiken bilmeyen bir adam, yani onda bir delile istinad ederek kalbine bunu tam sindirmediyse bu gibi kimselerde vesvese olabilir. Yani takliden iman etmiş olan bir kimsede vesvese olabilir. Fakat böyle e, delillerini bilerek, onlara bakarak kalbini e, kalbine tahkiken o imanı sokan bir adamın onda olan vesvese imandaki noksanlıktan değildir. Şimdi bu soruları okurken orada anladığım kadarıyla bu arkadaşlar zaten şey yapmış, yani dini araştıran, alakadar olan insanlar, yani dini bilmeyen, iman hakikatlerini taklitle böyle atadan, babadan, dededen görerek öyle iman etmiş kimseler değil. Ee, şimdi bu, bu şekilde tahkiken iman eden bir insanda bazı böyle zihninde tered şey olması, zihinde böyle bazı sorular gelmesi ve de bundan dolayı böyle vesvese yapıp telaş etmesi, bunlar imanın noksanlığından değil ki kendisine zarar vermeyecek olan böyle bir vehmi zarar veriyormuş zannederek onunla mücadeleye kalkışmasından dolayıdır. Halbuki bunun bir zararı yok. Hastalık burada zarar olan kendisinin ondan etkilenip telaş göstermesi. Ama bunu bilse zaten bu kendi kendine gidecek. Şimdi bu şöyle anlatayım. Bakın bunun esası zaten Vesvese Risalesi'nde Üstad Bediüzzaman bunu uzun izah etmiş. Ben yani aynı manayı biraz değişik şeylerle, ifadeyi değiştirerek, suretini değiştirerek söylüyorum. Rahat anlaşılsın. Şimdi şu anda bir dakika boyunca tilkiyi düşünme. Hiç tilki düşünme. Şimdi ben bunu demeden önce zaten tilki hiç aklında var mıydı senin? Yok. Ama tilkiyi düşünme dediğim sırada zihnine zaten telkin etmiş oldum ben. Ters psikoloji gibi bir şey. Düşünmemeyi düşünüyorsun. Anladın? Düşünmemeyi düşünmek, düşünmektir bu. Şimdi bu bana gelmesin diye telaş ediyor. Bana zarar veriyor diye telaş ediyor. Gelmesin diyor. Çare arıyor. Çaresi bir şey olmaz demektir. Yani o gibi ihtiyarsız bazı gelen şeyler, bunların bir zararı olmaz. Ama ondan bu benim imanıma muhaliftir ki gelme şey işte gelmesin dedikçe getirmeye çalışıyorsun. Halbuki üstüne düşmesen Emniyet vermesen bir müddet sonra onlar kaybolur gider. Aklına bile gelmez. Ama sen üstüne düştükçe hastalık haline getiriyorsun bunu. Anlaşıldı mı? Bu sefer zihni bir, yine kalbi bir hastalık değil. Ama zihni bir hastalık. Bu bir nevi psikolojik hastalığa dönüşüyor. Anlaşıldı mı? Yine kalbi bir maraz değil. Bakın mes insanoğlu zayıftır biraz bu noktada psikolojisi. Adetine düşkündür. Tamam mı? Bir şeyi çokça tekrar etti mi adet haline getirir. Adeti de şey yapamaz. Zihin ilişki kuruyor onunla. Şimdi sen mesela masaya ben oturduğumda her defa burada elimi üç kere buraya böyle süreyim diye kendi kendime bir usul çıkarsam. Bir yaptım, iki yaptım, üç yaptım. Bir müddet sonra artık terk edemez olurum. Zihin de bir ilişki kurar onda. Çünkü hayatın idamesi için bu doğal bir şey. Adetlerini, değil mi, yaptıklarını bir nevi refleks haline getiriyor bu sefer. Şimdi refleks haline getirdiğinde onu tekrar şey ettiğinde ne oluyor? Bu onda yerleşiyor. Ondan sonra terk edemez olur. Ee, şey yapar, her şey onu hatırına getirmeye başlar. Ondan bir parça gibi olur. Anlatabildim mi? Şimdi bu arkadaşlarımız biraz burada telaş ederek bunları kendilerine bir nevi alışkanlık gibi yapmışlar. Git tersle ama ha, korktuğun şeyi de düşünürsün sen. Fazla bundan korkup endişe edip bunun bir zararı var diyerek şey yapıyor. E, telaş ediyor. Şeytan işte bunu kullanıyor. Eyvah diyor, bak sen mahvoldun diyor. Bir şey yok bunda. Hadiste vardır, vesvese imandır diyor. İmanı var ki vesvese var. Eğer onun kalbinde eğer şey olsaydı, kalbinde yakininde bir sorun olsaydı bu soruyu sormazdı. Rahatsız olmazdı. Dışarıda dinde gerçekten şüphesi olan insanlar var. Ya ben diyor dinde bazı konularda şüphem var. Adam bundan rahatsız değil ki. Şüpheliyim diyor. Bu diyor ki olmasın. E olmasın diyorsun, demek ki sana ait olan bir şey değil. Kendine bir hastalık yapmışsın onu. Anlatabildim mi? Çaresi bu bir sorun değil diyecek. Bitirecek. O bir müddet o ilişki kurduğu için o devam eder onda. Ee, yavaş yavaş ona tamam devam etsin olsun diye derse, telaş göstermese o kendiliğinden geçer. Hatta ne oluyorsa bu gibi kimselere tavsiyem onun tersini, o korktuğu şeyin tersini yapmaktır. Bu zihnime gelmesin diye rahatsız oluyor ya, gelmesin diyor. O zaman tersini yapsın. Özellikle orada rahatsız olduğunda dur desin. Tamam aha gel. Gel de ne varsa görüşelim desin. Ben kendim düşüneceğim desin. Kendi özellikle düşünsün. Ne olur bunda? Bunun bir zararı yok ki.